Deniz Perisi'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün beyran yapıyoruz. Antep'in meşhur lezzeti. Aslında beyran çorbası ismi ama çorba demek haksızlık bence. Başlı başına bir öğün bu. Muhteşem bir lezzeti var. Bu beyranı yemek için çok uzun yollar gitmişliğim var. Salihacığım, sana da selam olsun. Bu yemeği yapmak için malzemelerimiz şöyle. 3 parça kuzu gerdana ihtiyacımız var. Biraz iç yağ kullanacağız. Sade yağ hazırlamıştım daha önceden. Sade yağımız var. Şöyle bir bardağından iki parmak eksik pirincimiz var. Bir büyük soğanımız, bolca da sarımsağımız var. Tuzumuz ve pul biberimiz de burada. Öncelikle etlerimizi pişirmeyle başlayacağız. Orijinalinde Antep'te aslında bu kuzu gerdanlar yaklaşık 12-14 saat kadar kısık ateşte pişirilerek yapılıyor. Maalesef evlerde yapılma şekli daha farklı. Ben düdüklüde yapacağım. Daha kısa sürede yapabilmek adına. Çünkü sadece 2 tabak beyran içebilmek için 14-16 saat enerji harcamak çok mantıklı değil tabii ki. Hele günümüz şartlarında. O yüzden ben düdüklüye koyacağım. Normalde düdüklüde yarım saatte pişer ama ben böyle çok pişip lime lime olsun istiyorum. Aynı orijinalindeki gibi 14 saat pişirilmiş gibi lime lime olsun, tel tel ayrılsın istiyorum. O yüzden de düdüklüde 1,5 saat pişireceğim. Hatta belki de 2 saate yakın pişireceğim. Çünkü çok güzel pişsin istiyorum. Hadi hemen yapımına başlayalım. Etlerimi düdüklüye aldım. Şöyle bir parça iç yağ ekliyorum. Bir soğanı ikiye böldüm, bütün olarak ekliyorum. Şöyle 3 diş de sarımsak attım içine. Üzerine su ekliyoruz. Düdüklümün aldığı kadar su ekleyeceğim. Çünkü uzun zaman pişecek, susuz kalmasın. Zaten suyuna da ihtiyacımız var. Altını yüksek ateşte açtım ve suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynadıktan sonra etler haşlanmaya başladıkça üzerinde köpüğü birikecek. O köpüğü almak için bekliyorum. Tamamen kaynayıp köpüğü olduktan sonra üzerinden alacağız. Ondan sonra kapağını kapatacağız ve 2 saat kadar pişireceğiz. Bu arada hemen tuzumuzu da ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuzla birlikte pişsin. Tuz da lezzetine geçsin. Etlerimiz haşlanırken biz de pirincimizi haşlayalım. Şöyle yarım bardaktan biraz fazla pirincimiz vardı biliyorsunuz. Yıkadım. Üzerine de sütle karıştırdığım sudan ekliyorum. Sütle haşlayacağım.
Daha lezzetli olacak. Bunu da kapağını kapatarak haşlamaya bırakıyorum. Pirincimizin altı kaynadı. Hemen kısıyoruz ve pilav gibi suyunu çekmesini bekliyoruz. Sütle pişirdiğimiz pirincimiz suyunu çekmiş, artık hazır. Bembeyaz oldu tabii sütle pişince. Çok da lezzet verecek çorbaya. Soğuması için kenara alıyoruz. Etimizin üzerinde köpükler oluşmaya başladı. Kefte denir bunlara. Yavaşça onları güzelce topluyoruz. Epeyce birikmiş. Bunları toparladık. Bir müddet daha kaynatıp hepsinin çıkmasını sağlayalım. Sonra kapağını kapatacağız pişmesi için. Artık düdüklümün kapağını kapatıyorum. Et ayarına getiriyoruz. Süre olarak da 1 saat ayarladım. İyice kaynadıktan sonra altını kısıyoruz ve yaklaşık 1 saat pişiriyoruz. 1 saatin sonunda tekrar 1 saat daha uzatacağım. Etlerimizin pişmesine çok az bir zaman kaldı. Biz de bu arada sarımsaklarımızı ezelim. Sarımsaklarımızı da ezdik. Biraz sonra etlerimizi açtığımızda et suyumuzdan biraz üzerine gezdireceğiz ve sulandıracağız çorbamıza eklemek için. Düdüklümüzde buhar kalıp kalmadığını kontrolünü yaptıktan sonra kapağımızı açarak etlerimizin pişip pişmediğini kontrol edeceğiz. İşte beklenen en güzel an. Bütün malzemeleri bir araya getirip çorbamızı bu Antep bakırında pişireceğiz. Beyran için almıştım ben bu kapları. Bakır kap. Önce tencereme etin üzerinde biriken yağdan koyuyorum.
Ve biraz da sade yağ ekliyorum. Bir gün sade yağ yapımını ayrıca sizinle paylaşacağım. Pul biber ekliyorum. Dilediğiniz kadar ekleyin. Ağız tadınıza göre ekleyin. Biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Ve hemen diğer malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Haşladığımız pirinçten ekliyorum. Şöyle 2 kaşık kadar ekledim. Et suyuyla açtığımız sarımsağımızdan ekledik. Şimdi et ekliyorum. Ve kaynamakta olan et suyumuzdan ekliyoruz hemen. Alevli ocaklarda çok daha güzel kaynıyor tabii ki. Ben de biraz hızını arttırdım. Et suyu eklemeye devam ediyorum. Nasıl güzel kokular geliyor anlatamam size. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Aslında beyran yapmak çok kolay. Hep gözünde büyütüyor insanlar ama inanın gerçekten kolay. Eti düdüklüde pişiriyorsunuz. Sonra diğer malzemeleriyle birlikte bir araya getirip yiyorsunuz. Aslında çok kolay. Sadece etin pişme kısmı biraz zaman alıyor. Onun dışında her şey çok kolay gerçekten. Bu lezzeti ertelemeyin derim ben. Şöyle hafifçe karıştırıyorum. Yaklaşık 3 dakika kadar kaynatalım bu şekilde. Sonra yemeğe hazır. İşte hepsi bu kadar. Beyranımız artık servise hazır. Beyranımız hazır dedik. Bu beyranın bilinen tarifi. Bir de bilinmeyen tarifinden bahsetmek istiyorum size. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bir de ikinci bir yöntem göstereceğim. Bunu denerseniz artık 10 üstü 10 yıldız oluyor. Şöyle birazcık kaynatılmış süt ekliyorum. Çok değil.
Bu nefis tadı içmelere, yemelere doyamayacaksınız. Çok ünlü beyrancılardan bir tanesi. Herkese aynı tarifi veriyor, bilinen tarifi veriyor ama bunu gizli tutuyor. Bunu ben bir yerden öğrendim ve denedim. Gerçekten daha da muhteşem. Bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Nefis. Çok değil, şöyle 2 yemek kaşığı kadar ekleseniz yetecek bir tabak için. Biraz da sütle kaynatıyorum. İnanın yemeğe doyamayacaksınız. Evde yapıyorsanız eğer bir tabağını klasik yedikten sonra bir tabağını da böyle deneyin lütfen, aradaki farkı görebilmeniz için. Şimdi sıra çorbamızın servisine geldi. Antepli değilim ama kesinlikle beynim, yüreğim Antepli. Çok seviyorum Antep yemeklerini, Güney'in yemeklerini, Doğu'nun yemeklerini. Ama beyranın yeri bambaşka bende. Bakalım yediğim o kadar güzel beyranın arasında benimki nerelerde? Kendime not vereceğim. Çok da sıcak. Bu tabaklarda da soğumak bilmiyor. Limon sıkalım biraz. Ve hemen deniyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel olmuş. Asla mütevazı olamayacağım. Hakikaten evimde misafir olsanız şu anda kesinlikle kendinizi Antep'te bir beyrancıda zannedebilirsiniz. O derece yani. Çok mu abarttım? Yok, hayır, abartmadım. Gerçekten çok güzel olmuş. Harika. Bu size sunduğum klasik bilinen tarif. O da biraz gizli tarifi. Süt eklemeyi mutlaka unutmayın. Benden bu kadar bugünlük. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup abone ol tuşunun yanında bildirim ziline de tıklarsanız hazırladığım videolardan önce sizin haberiniz olur. Sevgiyle kalın, güzellikle kalın, hoşça kalın.